İstasyon caddemizi asfaltlıyoruz. Seçimde söz verdiğimiz gibi sözümüzü yerine getiriyoruz. Bu yol yıllardır bu haldeydi. Esnafımıza verdiğimiz sözü tutuyoruz.
Tebrik etmek istedim Kadir Başkan'ı. Şimdi mükemmel oldu. Eline emeğine sağlık hepsinin.
İnan tekerle gidiyorduk, hep rahatsız ediyordu o taşlar vura vura. Her tarafın böyle olmasını istiyoruz. Çok teşekkür ederiz Kadir Başkan'a.
Sonra şu aradan camiye kadar asfaltlıyoruz. Adliyenin önünden Postane Caddesi'ne, eski Adana yoluna kadar. Sonra da şu arayı. İstasyon Caddesi'ne Adana Büyükşehir Belediye'mizle uyumlu bir şekilde çalışarak asfaltlıyoruz. Yeni yolumuz hayırlı olsun.